Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Esaret dizisinin güzel oyuncusu Mahassine Merabet ve yakışıklı oyuncusu Cenk Torun sosyal medyada yepyeni görüntüler paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Esaret dizisini sevenler, Hira ve Orhun'un artık mutlu olmasını görmek isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz?